Rengarenk süsledikleri kulübelerle sokak dostlarını unutmadılar. Öğrencilerin heyecanla hazırladığı yuvalar, kedi, köpek ve kuşların barınması için sokağa bırakıldı. Kütahya sekseninci Yıl Özel İdare İlkokulu'nun ana sınıfı öğrencileri, öğretmenlerinin de desteğiyle dört Ekim Hayvanları Koruma Günü'nde farkındalık çalışması yaptı. Sokak hayvanları için elli adet kediyle beş kuş evi ve on adet köpek kulübesi hazırlandı. Öğrencilerin yaptığı yuvalar Hayvan Barınağı ve Hayvanları Koruma Derneği'ne teslim edildi. Proje sorumlusu öğretmen Handan Şahan Kurtulmuş, amaçlarının çocuklara küçük yaşlardan itibaren hayvan sevgisini aşılamak olduğunu söyledi.
Kedi evlerimiz var, köpek evlerimiz var, kuş yuvalarımız var. Ayrıca mamalarımız da var. Çocukların e, hayvan sevgisini geliştirmek, sorumluluk duygularını arttırmak için amaçladık bunu. Çocuklarımızın, müdür beyin, velilerimizin katılımlarıyla bu etkinliğimizi gerçekleştirdik.
Okul müdürü Onur Yıldırım da emekle hazırlanan projenin önemli olduğunu belirtti.
Ana sınıfı gruplarımız bu sene hayvan dostlarımız için, e, havalar soğudu malum, E, onlar için kedi evleri hazırladılar. E, bunları da Kütahya Hayvan Barınağı'na teslim edecekler. Hayvan derneklerine teslim edecekler. Öğleden sonra o teslimat işini gerçekleştireceğiz. E, tamamen el emeği. E, çocuklar da annelerine, babalarına destek oldular bunları yaparlarken. E, proje kapsamında e, aynı zamanda e, bir de hayvan dostlarımız için e, mama toplama etkinliği gerçekleştirdik.